Bu kurallar çok güzel oldu, mükemmel oldu. Yani gençler ben ayarlasam bu takımları seçerdim. Hep bir Braga'yı da alırdım. Sonuçta bir geçmişimiz var. Yarım kalmış bir geçmiş. E tabi gençler ben de güzel kura çektim ya. Paris'in grubuna da düşebilirdim. Çok şükür. Yalnız bu arada Trabzonspor nerede? Vallahi o en son Roma'yı yakacaktı. Roma onu yaktı.
Vay seni Roma Spor, yaktın ah beni yaktın.
Lan oğlum seni en azından on bir kişi yaktı. Beni bir kişi yaktı ya. Bu nasıl bir gruptur? Avrupa Ligi'ne Şampiyonlar Ligi grubu çektik. Nasıl çıkacağız gruptan ya? Of of neyse Galatasaray bu gençler. Herkes aynı denk kalacak. Buradan Avrupa'ya sesleniyorum. Fatih Terim hala bizim hocamız. Ana Avrupa Ligi'nde Şampiyonlar Ligi grubu çektin ha? Dortmund'la Lokomotiv Moskova'yı mı karşılaştırıyorsun sen canım benim?
Lan dayı Balotelli ile beraber kura çekimine gittik. Kura bitti, bizim takımın ismi çıkmıyor abi.